Arkadaşlar bugün Megalodon avındayız. Megalodon tam karşımızda. İlk kez Megalodon avlayacağız. Sizlerle birlikte iyi seyirler. Şimdi Megalodon gözüküyor.
Bakalım neyle karşılaşacağız.
Her an gözükebilir Megalodon. Sen gördün mü Furkan?
Yüzgecini kızıl kızıl görmemiz gerekiyor gözüktüğünde. Gördüm.
Ne tarafta?
Görsen gördün mü abi?
Ha şu.
Biraz sağlı.
Şu değil mi? Dur bak. Dürbünle bakayım. Aha şu. Gördüm.
Evet.
Bunu nasıl avlıyoruz şimdi?
Vuracağız topla abi.
Toprağın suyun altını nasıl vuracağız?
Suyun altına sıkarak.
<laughs>
O kadar. Her şeyin bir kolayı var abi. Başlıyoruz.
Hadi başlıyoruz. Ben sniper'la oynayacağım.
Yelkeni kısıyorum.
Tamam.
Abi topla sıksan daha iyi olur.
Anasını satayım.
Megalodon abi. Gemiden büyük.
Dur şuradan geleyim.
Topu ben alayım o zaman. Topumuz biraz sınırlı ya.
Al topu sen al.
Sen tüfekle sık istediğin kadar abi. Mermi bedava. Vurdum bir tane.
Sniper'dan sıkıyorum ha.
3 hit yedi. Tabii sık yapıştır. Acıma.
Ben şu.
Geliyor.
Aha.
Isırdı.
Hemen ben gemiyi onarmaya geçiyorum.
Tamam abi.
Bir tahta alayım. Nereden su alıyor la gemi? Var mı başka su alan bir yerimiz? Aşağının suyunu da çekiyorum.
Okey abi.
Hasarlı bir yer göremedim de.
Geliyor tekrar.
Ne ara gelir.
Engel oldum.
Ben bir sniper değil de bir pompalı alayım ya.
Pompalıyla ne yapacaksın ki abi? Bir tane tabanca al, bir de sniper al, uzaktan uzaktan sık.
Pompalı olmaz mı diyorsun?
Pompalı olmaz abi. Nereden vuracağım pompalı, yaklaşıyorum hayvan.
Yaklaşıyor ya, ağzını açıp geliyor ya lan.
Patlayacak hayvan, patlayacak.
Nasıl patlıyor?
Bildim patlıyor abi. Kendini şarj ediyor. Allah. Tamam, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Sıkıntı yok.
Yanıyorum lan ben.
Ben de denem abi.
Suya atlar çıkayım mı?
<laughs> O da bir seçenek. Ama <laughs> bak iyi düşündün onu da. Bir tane su varilimiz var abi, onun içinden su.
Oğlum gemi gidiyor lan, gemi gidiyor.
Şey gelir abi, neydi? Siren gelir, ona tıklarsın.
Dur dur. Megalodon nerede?
Uzak. Uzak abi uzak, hiç bakma.
O zaman sireni bekleyek. Oğlum ölüyordum var ya, canım şey kaldı böyle. Milim milim. Keşke öyleymiştim ama ya.
<laughs> Şey geldi mi abi?
Ha geldi geldi.
Hizmet.
Döndüm geri.
Yemedi, nasıl yemedi onu ya?
Ben bir tane daha silah alayım bir.
Saldırısına engel oldum. Vura vura ağzına.
<clears throat> Nerede?
Daha da.
Bunun içinde ne çıkıyor?
Dişleri, pulu falan dökülüyor abi.
Cephane sandığından <clears throat> cephane alabiliyoruz değil mi?
İstediğin kadar alıyorsun, sınırsız abi.
Tamam.
Alanından çıktık herhalde, köpek balığı takibi kesti.
<coughs> Canı şey oluyor mu?
Geri gidelim.
Oğlum aslında
Azalıyor. Yenilenmez. Yenilenmiyor abi.
demir atsak aslında daha mantıklı ya.
Dönmek için falan mı, ne için? Ha yok. Savaş için mantıklı değil abi ya.
Niye?
Çünkü nasıl desem. Etrafımıza dönüyor iyi güzel de bizim de hareket etmemiz lazım. Yoksa bazen dönmüyor, hep arkamızda duruyor. Arkamızda durunca da hep o saldırıyor, biz vuramıyoruz. Topla falan. Geri girdik alanına bunu.
Nerede?
Çıkacak şimdi.
Az önce önümüzdeydi.
Evet.
<clears throat>
Suya dalmış.
Aha aha, yanımızda yanımızda yanımızda.
Allah!
Yanımızda.
Sıçradım.
Gerçekten sıçradım bu arada.
Yanımızdan çıktı. Gemi nerede la?
Patlayacak, aşağı kaç, aşağı kaç. Lan sen düşmüşsün.
Oğlum ben gemiden düştüm. Nasıl düştüm anlamadım ya.
Şey ısırınca gemiden atıyor abi ya. Ya bu kadar iyi bir başlangıç olamaz yani.
Ya siren Oğlum yanımızdan çıktı. Ha, siren geldi büyük ihtimalle. Ya sirenle gemiye bir döneyim.
Ne abi dön. Tamir lazım.
Arkamızdan çıkıverdi şerefsiz ya.
Bir anda ısırdı ya. Suratımı ısırdı bildiğin, ekrana patladı, çok korktum ya.
Nereden doğdum oğlum ben? Geminin boku çıkmış.
Daha bir kere daha ısırıyordu, şimdi onu engelledim.
Gemi delik deşik olmuş. Gemi su alıyor mu şu an bilmiyorum.
Değil mi? İyiyiz abi şu an ya.
Hasar yok gibi. Var mı?
İyiyiz iyiyiz.
Var var. 4 tane benim delik var anasını satayım. Ne 4'ü ne 5 anasını.
Tek başına çok zor oluyor abi, tamir edene kadar bir daha saldırıyor hemen, sonra bir daha tamir ediyorsun. Öyle.
5 tane tahta bitirdim. Bir tane daha var orada.
Hani nerede bu hayvan ya?
Hayvan şimdi bir anda gelip götümüzü ısıracak da. Ben şu suyu bir boşaltayım, hazırlayayım.
Etkinlik mi bitti? Nerede bu hayvan ya?
Biz alandan mı çıktık, ne yaptık?
Yo. Etkinlik bitti herhalde. Hani nerede, gözükmüyor map'te de. Abi gitmiş bu ya. Balık kaçmış.
Nasıl gittik?
Biz alandan çıkınca kaybolmuş.
Şaka.
İlk defa görüyorum. Map'in üstüne gitmiş de. Kaldık böyle.
Neyse o zaman başka zaman.
Ama neye benzediğini gördün olayın.
Yani.
Koskoca balık yani.
Bir dahakine daha şey olur. O zaman bu videoyu